Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler. Bugün yedi Mart sene iki bin yirmi iki. Burası Kuzey Afganistan, Güney Türkistan bölgesi Kunduz vilayetinin Safiye köyü. Bugün Aynur ve Mehmet Aydın içme suyu hayratının sondaj işlerine başlattık. Allah kabul etsin inşallah. Bu su kuyusu hayratı Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği arkalı organize edildi. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu cami, bu caminin inşaatına yeni başlanan, gördüğünüz gibi burası köy. Aynur ve Mehmet Aydın'ın su hayratı Allah dergahında kabul olsun. İyi ki varsınız.
Ismim Sher Muhammad, Qariya Sofidan mana jumla a'zo qavmlar bilan to'xtabmiz. Mana inshaalloh Rahmon qudug'imiz shuru bo'pti, qozilyapti. Suvga zaruratimiz bor edi, mushkulot suvimiz inshaalloh rafa bo'ladi. Ana ketdan masjidimizni ustini jobuga ustini jobuga qudrat tovoni qavmlar yetmayapti. Sizlardan xohishimiz shuki, avval Xudo duyum bir ko'mak qilsalar, shu masjidimiz namoz o'quvga barobar bo'lsa, shuncha xohishimiz bor. Biz mardim g'arib mardim mulkka inqilob bo'pti. Mardim iqtisodini qo'ldan beribdi. Mardim zaif bo'pti. Inshaalloh sizlardan xohish va taqozomiz shuki, shu masjidni usti yopilib bir namoz o'quvga barobar bo'lsa. Inshaalloh sizlar ko'maklaringiz orqasidan. Va minallohi tavfiq.